Televizyonlardan izliyoruz. Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok. Edep adına, fazilet adına, namus adına, ar haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz. Hayat içkiden ibaret değil. Hayat seksten ibaret değil. Evet, onlar da bir insan için çok büyük ihtiyaçlar. Onlara da ihtiyacımız var. Onlar da bir şekilde tatmin edilecek. Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok. Namus adına, ar haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz. Bir istek var masamızdan, Munise'yi de söylesinler diyoruz. Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok.
Güldürüyor.
Namus adına, ar haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz. Böyle gözüme kestireyim siz hanımefendi. Sarışın, güzel, endamlı, sarışın, güzel, endamlı. Manisa'nın neresindensiniz? Maşallah. Hudut çizilmiyor mihriban. Namus adına, ar haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz. Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok.
Gel sen de yavrum buraya. Ha?
Tamam.
Aferin.
Muhteşem, ben mümkün Harika oldu.
Şimdi oldu mu? Ha? Çek.
Sadece
Harika. Çek.
Namus adına, ar haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Kendisinin de içkili resepsiyon verdiğini söyledi.
Kendi verdiğim davetlerde de bunu koyuyorum. Kendi verdiğim davetlerde de bunu koyuyorum.
Girl, feeling good.
Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok.
Bunların hepsini.
Çevresindekilerle ha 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 hi hi, başka bir şey yok.
Türkiye'nin Atilla Taş'la sınavı.
Şöyle gözüme kestireyim siz hanımefendi. Sarışın, güzel, endamlı, sarışın, güzel, endamlı. Manisa'nın neresindensiniz? Maşallah. Çevresindekilerle ha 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 hi hi.
6,5'tan 7.
2004'ten beri de.
Çevresindekilerle ha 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 hi hi. Başka bir şey yok.
Hayatım gördün mü ne olduğunu? Bu nasıl?
Çevresindekilerle ha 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 hi hi. Başka bir şey yok.
Rakı falan geçiyor başka bir şey.
Canım, ooo canım, oo, harikasın.
Şöyle gözüme kestireyim siz hanımefendi. Sarışın, güzel, endamlı, sarışın, güzel, endamlı. Manisa'nın neresindensiniz? Maşallah. Namus adına, ar, haya adına hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Soldan sağa.
Ayşe sen ne yapıyorsun Ayşe?
Çevresindekilerle ha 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 hi hi. Başka bir şey yok. Çevresindekilerle ha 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 hi hi. Başka bir şey yok.
10 üzerinden 10.
Geliyor mu dedim filan hani sıcak mı dedim filan. Ondan sonra yanında dedi ki yalnız dedi.
Çevresindekilerle ha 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 hi hi. Başka bir şey yok.
Durun, durun.
Şöyle gözüme kestireyim siz hanımefendi. Şöyle gözüme kestireyim siz hanımefendi. Sarışın, güzel, endamlı, sarışın, güzel, endamlı. Manisa'nın neresindensiniz? Maşallah. Şimdi de bize yol gösterenler var. İyilerinden Allah razı olsun. Çok muhterem Hoca Efendi Mustafa İslamoğlu kardeşimize çok teşekkür ediyorum.
Önce dostlarımızı, sonra yolumuzu çok iyi seçmeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi de bize yol gösterenler var. İyilerinden Allah razı olsun. Güzel örneklere gitmemiz, güzel insanlarla bir arada olmamız. Elbette onlardan duyduklarımızı, gördüklerimizi şeriata, imana, Kur'an'a, sünnete ölçü olarak vurmamız lazım. Sevinerek, koşarak, özleyerek geldim. Şüphesiz biraz sonra Hoca Efendi'yi bizzat dinleyeceğiz. Hocamız gayret ettiler, azmettiler ve bugünlere geldiler. Önce dostlarımızı, sonra yolumuzu çok iyi seçmeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi de bize yol gösterenler var. İyilerinden Allah razı olsun.